Erzincan Valiliği Haftanın Özeti. Valimiz Sayın Mehmet Makas, Zeytinburnu Kaymakamlık görevini ifa ederken Zeytinburnu Belediye Başkanı olarak beraber çalıştığı ve şu an İstanbul Beykoz Belediye Başkanı olan Murat Aydın'ın vefat eden annesi Hacı Meliha Aydın'ın Giresun'da Refahiye ilçesi AK Parti eski başkanı Taceddin Çiftçioğlu'nun yengesi Fadime Çiftçioğlu'nun ise Refahiye Alaçatlı köyündeki cenaze namazlarına katıldı. Valimiz Sayın Mehmet Makas cenaze yakınlarına taziyede bulunarak sabırlar diledi. Valimiz Sayın Mehmet Makas, Giresun Valisi Sayın Enver Ünlü'yü ziyaret etti. İlk olarak Giresun Valiliği Şeref Defterini imzalayan Valimiz Sayın Mehmet Makas'a Giresun Valisi Enver Ünlü ziyaretinden duyduğu memnuniyeti ifade ederek teşekkürlerini iletti. Erzincan İl Emniyet Müdürlüğü vatandaşlarımıza bilgilendirmelerde bulundu. Broşürlerle yapılan bilgilendirmelerde koronavirüs ile mücadeleden telefon ve internet dolandırıcılığına, 155 polis hattının etkin kullanımına kadar birçok konu başlığı yer aldı. Erzincan Valiliği sosyal medya hesapları ve birçok mecradan yeni bir karar yayımlandı. Valimiz Sayın Mehmet Makas başkanlığında gerçekleştirilen İl Umumi Hıfzı Sıha Kurulu toplantısında koronavirüs ile mücadele konularında alınan yeni kararlara Erzincan Valiliği sayfalarından ulaşabilirsiniz. İlimizde güven ve huzur uygulaması yapıldı. Ülkemiz genelinde olduğu gibi ilimizde de Valiliğimiz İl Emniyet Müdürlüğü ve İl Jandarma Komutanlığı tarafından terör, asayiş ve narkotik olayları başta olmak üzere suç işleme amacındaki kişilerin caydırılması, aranan şahısların yakalanması ve varsa suç delillerinin ele geçirilmesi maksadıyla Türkiye Güven ve Huzur Uygulaması adı altında çeşitli uygulama ve denetimler gerçekleştirildi. Denetimlerle ilgili detaylara Erzincan Valiliği sosyal medya hesaplarında ilgili paylaşımlardan ulaşabilirsiniz. Valimiz Sayın Mehmet Makas, yılbaşını vatandaşlarımızın huzur ve güven içerisinde geçirmelerini sağlamak amacıyla asayişin temini ve vatandaşlarımızın can ve mal emniyeti için nöbette bulunan polis, jandarma, güvenlik korucuları ve itfaiye ekiplerini, aynı zamanda hastanelerimizde görev yapan sağlık çalışanlarını ziyaret etti. Valimiz Sayın Mehmet Makas, yeni yılın ilk dakikalarında bebeklerini kucağına alan Demir ailesinin de sevincine ortak oldu. Gerçekleştirilen ziyaretlerde Valimiz Sayın Mehmet Makas'a Belediye Başkanı Sayın Bekir Aksun, Vali Yardımcıları İhsan Ayrancı, Hüseyin Remzi Konak, İl Emniyet Müdürü Bülent Şensoy, İl Jandarma Komutanı Jandarma Albay Halil Altıntaş, İl Sağlık Müdürü Doçent Doktor Erkan Hirik ve Hastane Başhekimi Doktor Öğretim Üyesi Orhan Çimen eşlik etti. Erzincan Valisi Sayın Mehmet Makas yeni yıl münasebetiyle bir mesaj yayımladı. Sayın Makas mesajında birlik, beraberlik ve geleceğe dair güzel temennilerde bulunarak tüm hemşerilerimin yeni yılını en içten dileklerimle kutluyorum ifadelerini kullandı. Erzincan Valiliği makamında bu hafta birçok ziyaret gerçekleştirildi. 3. Ordu Komutanı Korgeneral Şeref Öngay, Valimiz Sayın Mehmet Makas'a nezaket ziyaretinde bulundu.
Ziraat Bankası İç Operasyonlar Grup Başkanı Hüseyin Özuysal ve Teftiş Kurulu Başkanı Vedat Çelikbilek ile Erzurum Bölge Başkanı Mahmut Şencan, Valimiz Sayın Mehmet Makas'ı makamında ziyaret ettiler. Ayrıca Erzincan'ın Refahiye ilçesi Orçul Yöresi Dernek Başkanı ve köy muhtarlarından oluşan Birlik Platformu üyeleri Valimiz Sayın Mehmet Makas'ı makamında ziyaret ettiler. Detaylara ilgili paylaşımdan ulaşabilirsiniz. Valiliğimiz İl Jandarma Komutanlığı unsurlarınca kaçakçılıkla mücadele kapsamında yapılan saha çalışmaları neticesinde Erzincan ili Merkez ilçesi mülki sınırları içerisinde şüpheli şahıs veya şahısların ellerinde bulundurdukları Lonsdaleite isimli değerli madeni taşı satma arayışı içerisinde oldukları tespit edilmiştir. Olay şüphelileri hakkında yasal işlem başlatılırken ele geçirilen kıymetli madeni taşlar Maden Tetkik Arama Enstitüsü'ne gönderilmek maksadıyla muhafaza altına alınmıştır. Türkiye, Müşterek Kaçak Sahte Alkol uygulaması kapsamında yapılan uygulamaya ilişkin İl Jandarma Komutanlığı'ndan bir açıklama yapıldı. Açıklama şöyle. 29 Aralık 2020 tarihinde Türkiye Müşterek Kaçak Sahte Alkol uygulaması kapsamında Erzincan İli Merkez İlçe Jandarma Komutanlığı sorumluluk alanında KM, MM, HK ve AC isimli şahıslara ait 5 ayrı meskende yapılan arama sonucunda 2102,5 litre kaçak sahte alkol, 1 adet ruhsatsız tabanca, 5 adet ruhsatsız av tüfeği ve bu silahlara ait toplam 47 adet fişek ele geçirilmiş olup 2 şüpheli şahıs gözaltına alınmış, 2 şüpheli şahıs ise ifadelerinin alınmasına mütakip serbest bırakılmıştır. İlimizde kaçakçılıkla mücadele kapsamında kaçak sahte alkol olaylarının önlenmesine yönelik çalışmalar azim ve kararlılıkla sürdürülmektedir. İlimizde yaşanan önemli gelişmeler ve alınan yeni kararlardan haberdar olmak için Erzincan Valiliği sayfalarını takip edebilirsiniz.